Sevgili izleyiciler, Bir Şehirden Haberler programıyla daha karşınızdayız. Bizler bu kez İzmir Seferihisar'dan evlerinize konuk oluyoruz. Yanımda Murat Bey var. Kendisiyle yapı market, inşaat, emlak üzerine yapmış oldukları işlerle ilgili bir röportaj gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Murat Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Bu arada siz de hoş geldiniz Ürkmez şehrimize. Ben Murat Kıylık, 37 yaşındayım. FMF SABRİOĞULLARI İnşaat ve Emlak işiyle ilgili Ürkmez'e hizmet etmekteyiz. Babamın açmış olduğu, kurucusu olduğu FMF SABRİOĞULLARI İnşaat Emlak'ın devamını ben ve kardeşlerimle beraber Ürkmez'deki bütün hemşerilerime buradan selamlarımı gönderiyorum.
Peki, o zaman şöyle babadan oğula gelen bir süreç var değil mi? Yani yaklaşık kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yaklaşık 40'ın üzerinde var ama son 20 yıldır ben ve kardeşlerim babamdan sonra bu işi devam ettirmekteyiz.
Peki inşaat, emlak ve yapı market var dedik. Peki bu süreçler nasıl ilerliyor? Örneğin bir anahtar teslim işinde işte müşteriden sipariş nasıl alınıyor, daha sonra iş nasıl bitiyor, nasıl teslim ediliyor? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Öncelikle şöyle, müşterinin talep etmiş olduğu konumu, maddiyatı güzel bir şekilde analiz ettikten sonra müşterilerimize birkaç tane sunum hazırlıyoruz. Bu sunum üzerinde bayağı bir çalışma yapıp müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz.
Peki müşterilerimiz size nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim.
Evet. Sosyal medyada Instagram hesabımız var. FMF SABRİOĞULLARI Yapı Market diye girirlerse sosyal medyadan bize ulaşabilirler.
Peki, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Ürkmez'i bilenler bilir. Gerçekten Ege'nin incisi bir şehrimiz. Biz şehir diyoruz buraya. Bilmeyenler ise bu yeri güzel araştırıp değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Değerlendirdikten sonra buraya gelip görmeleri onlar için ne kadar güzel bir tatil yerinin olduğunu onlar da kendileri de göreceklerdir.
Güzel sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ettim. Sizin de ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bizler İzmir Seferihisar'dan evlerinize konuk olduk bugün. İnşaat, emlak ve yapı market sektöründe hizmet veren Murat Bey'le güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.